Salınma gel, bir bakışın ömrede ikimizi ayır. Şu kızı şu oğlana oldu resimler. Gel aslanım, haydi ela gözüne yandım. Kızlar yalancı mı olur?
Niğde'miz bugün yine ilklerden bir tanesini yaşıyor. Niğde'de ilkini düzenlemiş olduğumuz bir tarım fuarında bir araya gelmiş bulunuyoruz. İlkini dedim, hakikaten bugüne kadar tarım alanında ya da herhangi bir alanda bugüne kadar ilimizde fuar düzenlenmemiş idi. Organizasyonu yapan firma yetkililerimiz ve yine Tarım İl Müdürümüz başta olmak üzere diğer yetkililerimizin belediyemize bu teklifle geldikleri zaman biz bu teklife heyecanla yaklaştık. Bununla ilgili Niğde Belediyesi olarak üzerimize ne düşüyorsa onun yapılacağını ifade ettik ve bu fuarın gerçekleşmesine az ya da çok katkıda bulunduk. Niğde'miz bir tarım şehri. Başta bunu hepimiz kabul etmesi lazım. %60'a yakını köy ve kasabalarda yaşayan ve yine gelirinin de %50'ye yakınını tarımdan elde eden bir şehriz. Bu bakımdan tarım fuarı Niğde'miz açısından önemli. Niğde'mizde tarımın desteklenmesi Niğde'miz açısından, Niğde'mizin ekonomisi açısından önemli. Bu bakımdan bu fuarda Niğde'miz açısından önemli. Şunu söyleyebilirim kısaca, bu fuar ilki. İnşallah bunu geleneksel hale getirmek ve her yıl bu fuarı, tarım fuarını geliştirerek, büyüterek, katılımcı sayısını artırarak ve geleneksel hale getirerek devam ettirmekte yarar olduğunu düşünüyor ve bu noktada Niğde Belediyesi olarak Üzerimize ne düşerse bundan sonra da yapacağımızı ifade etmek isterken bu fuarın yapılmasında emeğe geçen başta Tarım İl Müdürümüz olmak üzere Niğde Valiliğimiz ve yine Ziraat Odamız, Ticaret Odamıza teşekkür ediyor. Katılımlarınızdan dolayı yine sizlere teşekkür ediyor.
Belediye başkanlarımız, muhtarlarımız, çiftçilerimiz ve çok kıymetli Niğdeli hemşerilerim.
Hayırlı olsun. Nasılsın? İyi misin? Nasıl gidiyor? Ya nerede sen? Hadi selam söyle.
Şekere ne zaman başlayacak onu hiç soran yok.